Kariyerinle ilgili en büyük motivasyonun ne merak ediyorum, yorumlara yazmayı unutma. Çünkü insanın iş hayatındaki hedefleri bazen onun hayatta kim olduğunu da şekillendiriyor. Kariyer rehberin olarak sana yol göstermek için buradayım. O yüzden hemen abone ol ki hiçbir fırsatı kaçırma. Şimdi gel Kova burcu için para ve kariyer alanında neler olacak birlikte konuşalım. Kova burçlarının bu yıl kariyer yolculuğu gerçekten oldukça hareketli. Jüpiter'in burç haritanda iş ve gelir alanından geçmesiyle birlikte yeni fırsatların ve sürpriz kazançların kapısı aralanıyor. Jüpiter sana vizyonunu genişletmeyi öğretiyor ve aslında bu süreçte biraz daha yaratıcı davranman gerekiyor. Kendi alanının dışına çıkmak, hatta başka sektörlerden insanlarla network kurmak sana beklenenden fazla kazanç sağlayabilir. Özellikle teknoloji, dijital medya, araştırma ve inovasyon gibi ilerici sektörlerde çalışan Kova burçları için bu yıl iş alanında büyük şanslar var. Ancak Satürn'ün hala finansal alanında etkili olduğunu unutma. Bu ne demek? Sabit gelirlerine güvenmek yerine yeni gelir kaynakları oluşturmak ve gelir gider dengesini çok daha dikkatli yönetmek anlamına geliyor. Risk almak ile temkinli olmak arasındaki dengeyi bulmak işte bu yılın en önemli derslerinden biri. Bu yıl harcamalarını kategorize etmek ve gereksiz masrafları kısmak uzun vadede seni finansal olarak rahatlatacaktır. İş yerindeki ilişkiler konusundaysa Merkür etkisi oldukça baskın. Merkür sana iletişimin gücünü hatırlatıyor ve özellikle üstlerinle veya ekip arkadaşlarınla daha açık, şeffaf bir diyalog kurmanı öneriyor. Bazen bağımsız çalışmak istesen bile takım çalışmalarına açık olmalısın çünkü bu yıl işbirliği yaptıkça yükseleceksin. Projelerde öne çıkmak ve fikirlerini savunmak için doğru zamanlar ise ayın ikinci ve dördüncü haftaları olabilir. Bu dönemlerde konuşmaların daha etkili ve ikna edici olacak. Özellikle iş görüşmeleri, sunumlar veya önemli toplantılar için bu zamanları tercih edebilirsin. Kendi işini yapan Kova burçları içinse yeni projelere başlama dönemi ilkbahar ayları ve yaz başı gibi gözüküyor. Çünkü bu süreçte gezegenlerden gelen destek oldukça yüksek. Yatırım yapmayı düşünüyorsan ya da yeni bir iş kurmak istiyorsan planlarını bu aylara odaklaman mantıklı olacaktır. Finansal açıdansa Temmuz ve Ağustos aylarında biraz daha dikkatli olmak gerekebilir çünkü beklenmedik giderler çıkabilir. O yüzden acil durum fonu oluşturmak ve birikimlerini kısa vadeli riskli alanlara yatırmamak seni koruyacaktır. Senin kariyer hedeflerin neler? Yorumlarda yazarsan çok mutlu olurum çünkü birlikte yol haritanı daha net belirleyebiliriz. Ayrıca bu dönemde hangi konuda kendini geliştirmek istiyorsun? Bu da önemli bir soru. Çünkü Jüpiter'in etkisi sadece yeni fırsatlar getirmekle kalmıyor, aynı zamanda eğitim alanında da seni destekliyor. Özellikle dijital beceriler, tasarım, veri analizi ya da yabancı dil gibi alanlarda kendini geliştirirsen iş hayatında ön plana çıkabilirsin. Bu yılın en büyük avantajlarından biri ise bazı sektörlerde başlayacak olan dönüşüm hareketi.
Örneğin finans teknolojileri, sürdürülebilirlik projeleri veya online danışmanlık gibi alanlarda ciddi atılımlar yapabilirsin. Eğer bu sektörlerle ilgileniyorsan mutlaka araştır ve fırsatları kaçırma. İşinde yenilikçi olmaktan çekinme çünkü bu yıl klasik yöntemlerle ilerlemek sana hızlı yükseliş sağlamayabilir. Risk alırken ise mutlaka bir B planın olsun ve danışmanlık almak istersen bana yazmaktan çekinme diyorum. İş yerindeki ilişkilerde ise özellikle sonbahar aylarında dikkatli olmanı öneririm çünkü Merkür Retrosu bazı iletişim aksaklıkları getirebilir. Yanlış anlaşılmalar, gereksiz tartışmalar veya arka planda dönen konuşmalar canını sıkmasın. Bu gibi durumlarda soğukkanlılığını koruyup olayları kişiselleştirmeden çözmeye çalış. Bazen geri çekilip izlemek sana daha fazla avantaj sağlayabilir. Özellikle üstlerinle ya da önemli karar vericilerle görüşmelerini ertelemek yerine daha iyi hazırlanmak isteyebilirsin. Çünkü bu dönemde göstereceğin olgun ve profesyonel tavır uzun vadede sana prestij kazandıracak. İş hayatında en çok hangi konuda zorlanıyorsun? Bunu da yorumlarda benimle paylaş lütfen çünkü sana daha fazla yardımcı olabilirim. Hatırlatmak isterim ki kariyer yolculuğunda yalnız değilsin ve birlikte güçlüyüz. Kariyer anlamında yeni projelere başlamak için en uygun dönem yine ilkbahar ve yazbaşı diyebilirim. Ancak bazı kova burçları için sonbaharda da ikinci bir fırsat kapısı açılabilir. Eğer uzun zamandır beklediğin bir terfi veya iş değişikliği varsa bu dönemlerde cesaretli olmalısın. Yaratıcı projeler, grup çalışmaları veya sosyal sorumluluk projelerinde yer almak sadece iş değil, aynı zamanda yeni çevreler de kazandıracak. Özellikle sosyal medya yönetimi, dijital içerik üretimi veya eğitim sektöründeki kova burçları için iş değişikliği yapmak bu yıl oldukça verimli olabilir. Eğer kendi işini kurmayı düşünüyorsan sana tavsiyem iş planının detaylı şekilde hazırlaman ve pazarlama alanında daha fazla bilgi edinmen. Çünkü Satürn etkisi seni daha sistematik ve planlı hareket etmeye yönlendiriyor. Kendi işini büyütmek isteyenler için yılın son çeyreği yeni müşteri bulmak ve işlerini çeşitlendirmek adına oldukça şanslı bir dönem. Bu süreçte networking yani bağlantılarını güçlendirmek çok önemli. LinkedIn gibi platformlarda aktif olman ve sektörel etkinliklere katılman sana büyük avantaj sağlayacak. Bu arada hangi sektörde çalışıyorsun yorumlara yazarsan diğer kova burçlarıyla da deneyimlerini paylaşmış olursun. Çünkü bazen başka birinin yaşadığı bir sorun senin için de yol gösterici olabilir. Finansal anlamda bu yıl dikkatli olmanı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü bazı dönemlerde nakit akışında dalgalanmalar yaşanabilir. Jüpiter sana büyük fırsatlar getirirken aşırı iyimserliğe kapılmamak önemli. Özellikle toplu para girişi veya prim gibi ekstra kazançlar olduğunda bunları hemen harcamak yerine bir kısmını birikime yönlendirmen uzun vadede işine yarayacak. Ayrıca yıl içinde kısa vadeli yatırım araçlarından ziyade daha güvenli ve sürdürülebilir yatırım kanallarını tercih etmek akıllıca olur. Satürn'ün bu alandaki etkisi disiplinli ve planlı davranman gerektiğini söylüyor. Eğer bütçe planı yapmakta zorlanıyorsan küçük adımlarla başlayabilirsin. Aylık gelir ve giderlerini listelemek, hangi alanda fazla harcadığını görmek finansal açıdan daha sağlıklı kararlar almana yardım eder.
Kariyer basamaklarında hızlı yükselmek isteyenler için yılın ortası önemli bir dönüm noktası olacak. Özellikle Mayıs ve Haziran aylarında iş ortamında seni ön plana çıkaracak gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir pozisyon teklif edilebilir, ekstra sorumluluklar verilebilir ya da liderlik edebileceğin bir proje gündeme gelebilir. Bu fırsatları değerlendirirken cesur ol ama detayları da gözden kaçırma. Bazen hızlı hareket etmek yerine bir adım geri çekilip analiz yapmak daha iyi sonuçlar doğurabilir. Kendi potansiyelini doğru analiz ettiğinde ve yeteneklerinin farkında olduğunda iş hayatında sağlam adımlarla ilerleyeceksin. Eğer hala hangi konuda kendini geliştirmek istediğine karar vermediysen, dijital okuryazarlık, finansal okuryazarlık ve veri analizi gibi konulara yönelmeni tavsiye ederim. Çünkü bu alanlar sadece iş bulmana değil, aynı zamanda iş yerinde de fark yaratmana yardımcı olacak. Hatırlatmak isterim ki kariyer rehberin olarak yanında olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Çünkü önümüzdeki günlerde hem para hem de kariyerle ilgili çok daha derin analizler paylaşacağım. Yarın uyumluluk analizini de mutlaka izle, seni bekliyor olacak. Şimdi sana sektörel birkaç öneri vermek istiyorum. Eğer teknoloji, bilgi işlem, yazılım veya dijital pazarlama gibi alanlardaysan yenilikçi düşüncene ciddi fark yaratabilirsin. Sağlık hizmetleri, eğitim ve sosyal hizmetler gibi insan odaklı sektörlerdeysen işbirliğine açık olman ve ekip çalışmasında öne çıkman bu yıl sana prestij ve kazanç getirecek. Finans, bankacılık veya hukuk sektöründeysen detaylara hakim olman ve riskleri önceden hesaplaman gerekecek. Çünkü bu sektörlerde Satürn etkisiyle birlikte bazen beklenmedik regülasyonlar ya da ani değişiklikler olabilir. Yine de bu alanlarda çalışan kova burçları için yılın ikinci yarısı yeni müşteri portföyü ve ekstra gelir anlamında çok verimli geçebilir. İş hayatında en çok hangi konuda zorlanıyorsun, bunu da yorumlarda benimle paylaşmanı isterim. Çünkü bazen küçük bir öneri bile seni büyük bir sorundan kurtarabilir. Özellikle ekip içi iletişim ya da otoriteyle olan ilişkilerde daha önce yaşadığın deneyimleri yazarsan hem ben sana daha çok yardımcı olurum hem de diğer izleyenler için faydalı bir kaynak oluşturmuş oluruz. Bu yıl iş ortamında özgürlük ihtiyacın artabilir. Eğer kısıtlandığını hissediyorsan bunu yapıcı bir dille üstlerinle paylaşmalısın. Çünkü bu yıl iletişimde açık olmak seni rahatlatacak. Ayrıca yeni projelerde risk alırken aşırı cesur davranmamanı öneriyorum. Büyük yatırımlarda mutlaka danışmanlık al ve tek başına karar verme. Özellikle yatırım yaparken duygusal davranmak yerine somut verilerle hareket etmek senin için daha güvenli olacak. Eğer bu yıl iş değiştirmeyi ya da terfi almayı düşünüyorsan planlarını yazılı hale getirmek ve adım adım uygulamak çok daha başarılı olmanı sağlayacak. Kariyer hedeflerin neler? Bunları detaylı şekilde yorumlara yazarsan sevinirim. Çünkü her kova burcunun yolu farklı ve ben sana en uygun rehberliği sunmak istiyorum. Ayrıca bu yıl iş hayatında hangi konuda kendini geliştirmek istiyorsan bunu da benimle paylaş. Çünkü birlikte strateji oluşturmak ve ilerlemeni takip etmek daha kolay olacak.
İş hayatında başarıya ulaşmak için bu yıl sabırlı olmak ve istikrarlı adımlar atmak çok önemli. Aceleci kararlar veya kısa vadeli çözümler yerine uzun vadeli planlar yapmanı öneriyorum. Çünkü Satürn'ün sana öğrettiği en temel şeylerden biri de disiplinli olmak. Bu yıl iş yerinde sıkıntı yaşarsan panik yapma. Çünkü her zorlanma senin için yeni bir öğrenme fırsatı. Unutma, geleceğin senin elinde ve doğru adımlar attığında finansal olarak da çok daha rahat bir döneme geçiş yapacaksın. Son olarak kariyer yolculuğunda karşılaştığın engelleri benimle paylaşmayı unutma. Belki de birlikte çözüm bulabiliriz. Yarın paylaşacağım uyumluluk analizini izlemeyi sakın kaçırma. Çünkü bu analizde iş yerinde hangi burçlarla daha iyi anlaşıp hangilerinde dikkatli olman gerektiğini detaylı şekilde anlatacağım. Abone olup bildirimleri açarsan hiçbir fırsatı kaçırmazsın. Sevgiyle ve başarıyla kal Kova Burcu, yolun açık olsun, seni çok seviyorum.